İlk dönemdeki e, yardımın ve desteğin öneminden bahsettik. E, buna e, psikolojide genelde psikolojik ilk yardım diyoruz. E, bu kavramı biraz aç açabilir misiniz? Hani nasıl olmalı, e, neyi sağlar? Aslında başta biraz bahsettik ama e, psikolojik ilk yardım nedir? Psikolojik ilk yardım da tabii böyle e, havada farklı bir kavram olarak kalmasın elbette. Bu özellikle toplumların içinde belki yüzyıllardır süren bir durum, bilinen bir durum aslında. Nedir bilinen durumdan kastettiğim? Yolda bir şekilde e, bir örseleyici durum nedeniyle baygınlık geçiren, baygınlık yaşayan bir insana Ayşe teyze ya da Ahmet amca nasıl müdahale edeceğini bilir. Kolonyayla, soğanla, sarımsakla ya da işte bir şekilde sarsarak ama sorsanız Ayşe teyzeye veya Ahmet amcaya niye kokuyu kullanıyorsun? Doğrudan beyne ulaşan bir duyudur cevabını ondan alamayız elbette. Sonuçta bu kültürel olarak aktarılmış bir durum elbette. Buradan yola çıkarak zaten diyorum ki Türkiye gibi ülkelerde bu kültürel aktarım, kültürel afet bilinci, kültürel travma bilinci çok önemli bu bilince ulaşmak için de mevcut bize memetik olarak aktarılan, hani toplumun öğretilerinden, geleneklerinden aktarılan adetlere, geleneklere bir taraftan bakmalıyız. Oradan çekeceklerimiz var uzmanlar olarak. Ama bir taraftan da topluma bu aktarımları yapmamız gerekiyor. Bu anlamda psikolojik ilk yardımın amacı nedir diye baktığımızda insanların gereksinimlerini, ihtiyaçlarını bir saptamak gerekli Olay yerinde neye ihtiyaçları var? yaşamsal ihtiyaçlara mı ihtiyaç var, barınma ihtiyaçlarına mı gerekiyor? Kaybedilen yakınlarının kimliğini bilmeleri mi gerekiyor? Bunları nasıl saklayabilirim, nasıl bu bilgiyi iletebilirim gibi hakikaten bir anlamda yazı, yazıda kolay gözüken ama uygulamada yine bence büyük bir kültür ve eğitim gerektiren bilgiler bunlar. Büyük bir kültür ve eğitim derken kafa karıştırmak istemiyorum. Yine 8 yıl önceye dönelim çok değil. Soma'da biz içeride ölen madencilerin bir şekilde cenazelerini ya da kimliklerini nasıl tespit etme yoluna gittik. Birileri dedi ki gençlere siz fotoğraf çekiyorsunuz. Bu içeriden çıkan cenazelerin yüzlerini bir fotoğraflayın da kimler olduğunu anlayalım. Şimdi bu gençler için çok örseleyici bir şey. Çünkü onlar bu işin uzmanı değiller, bu iş yapmak durumda değiller, bu işle ilgili eğitim almamış kişiler. Dolayısıyla biz onlara bir anlamda bu kültürel eksiklikten, eğitim eksikliğinden dolayı travmatize etmiş oluyoruz. Amacımız ne burada? İşte tüm bir şekilde toplumun az çok bilmesi gereken, madende çalışan işçinin ve yöneticinin bilmesi gereken ihtiyaçlar nedir? Bu ihtiyaçları nasıl saptayabilirim, nasıl temin edebilirim? Kimler daha darda, daha zorda, işte aşırı korku, aşırı yaz tepkileri geçiyor. Kimler şok altında. Bunları bu kişileri nasıl yönlendirebilirim? Nerelere yönlendirebilirim? Hangi kaynaklar var elimin altında? Bunlar önceden bilinmeli. Ki orada tık tık bu sistem işlemi kaza olmadan önce de bilinmeli. Baktığımda ben kaza sonrası insanları nereye yönlendirebileceğimi bir maden çalışanı ve yöneticisi olarak bilmeliyim. Oraya gelen bir uzman olarak bilgiler bilmeliyim. Aynı zamanda şu bilgiye de sahip olmalıyım. Bu yaşananlar olağan bir şekilde geçecek. Verilen olağan tepkiler, bu konuda herhangi bir suçluluk vesaire hissetmenize gerek yok. Bir öğretmen dillendiriyordu Ankara Garı'ndan sonra. Ağacın altında uya kalmış. Ankara Garı katliamından sonra kastediyorum. Ve kendimi çok suçlu hissediyorum. Orada öğretmen bilmeli bir şekilde bir uzman aktarmalı. Ki ağacın altında zaten uyak alması mümkün değil. Orada öğretmen şok geçirmiş. Bu tepkileri bilirlerse insanlar yaşadıkları şokun ne olduğunu, ne işe yaradığını, bir çeşit bir savunma olduğunu, insan zihninin kendini savunmak için bunu ürettiğini, farkında olmadan yaptığı bir üretim olduğunu, en azından yaşadıkları o suçluğu vesaireyi daha iyi bastıracaklardır ve yaşadıklarına daha kolay anlam vereceklerdir o da onları biraz daha ayakta tutacaktır, dik tutacaktır, daha dirençli hale geçecektir. Sonra da mümkün olduğunca olağan yaşantıya dönmesini sağlamak insanlar. Olağan yaşantıya dönmek demek de yine bence içinde kültür ve eğitim barındıran bir şey. Yine hatırlayalım havaalanı katliamını. Burada da dağılan parçaları, insan parçalarını belediye işlerine toplatmak kadar, eğitim almayan belediye işlerine toplatmak kadar büyük bir hata olmasa gerek. Mutlaka madem böyle süreçlerde biz zaman zaman baş başa kalıyoruz, biz hiç olmazsa işçilerimizin bir kısmını bu alanlarda eğitebiliriz ki bir an önce orada bir olağan yaşantıya dönme hali başlasın. İnsanların olağan yaşantısını az ya da çok destekleyebilelim. Burada olağandan kastettiğim sakın önceki gibi olmasın. Yani zaten bir kaybın olduğu bir evde önceki bir yaşantı değil. Ama bir an önce insanların o rutinlerine, evde açlarını, pişirmelerine, çocukların okula gitmelerini sağlayabilirsek, özellikle o sosyal destek kanallarını açabilirsek bir temas, bir olağanlaşma sağlanacaktır ve bu insana iyi gelecektir. Ve ondan sonra da ne yapacağız? Belki ara ara ziyaretlerle, özellikle kaybı olan haneleri ziyaretlerle bir hal hatır sormak bir ne durumdalar bir öğrenmek ki bunu niye yapmak gerekiyor? Mevcut bir sorun varsa sorun uzamasın engelleyebilelim. Bir yaz varsa olağan yolundan çıkmasın bunu önceden fark edebilelim gibi bir destek sunmakta fayda var. Bu desteği de aylarla sınırlı tutmamak gerekiyor bence. Hani bu desteğin bence hani Bartın'dan sonra da en az bir yıl boyunca oralarda olacak bir sistemin kurulması gerekiyor. Öyle bir sistem olmalı ki, bir şekilde arkası desteklenecek kesintiye uğramayan bir sistem olmalı. Yoksa ne oluyor? İnsanlar çok kalabalık bir ruhla karşılaşıyorlar. Birkaç ay sonra, özellikle kışın gelmesiyle birlikte onlar tamamen kaybolacaklar. Ve tekrar bir darbe, bir yalnızlaşma yaşıyor kişiler. O yüzden elimizden geldiğince oralarda kulağımızın, gözümüzün olmasında fayda var diye düşünüyorum.